Arkadaşlar şimdi çok kısa bir tekrar gibi düşünün. Çünkü buralar çok yoğun bilginin olduğu bir yer, özümsemek gerekiyor. Rusya'da komünizm rejiminin ortaya çıktığını, Bolşevik ihtilaliyle ortaya çıktığını ve liderinin Lenin olduğunu unutmuyoruz. Almanya'da Nazizm yani sos, nasyonel sosyalizmin ortaya çıktığını, Hitler olduğunu unutmuyoruz. Direkt bilgi, faşizmin ise İtalya'da hayat bulduğunu, liderinin Mussolini olduğunu unutmuyoruz. Tamam, şurada kara gömleklere dikkat etmekte fayda var. Belki sorulabilir. Arkadaşlar Sovyet Rusya'nın Bolşevik ihtilaliyle, Çarlık Rusya'nın Bolşevik ihtilali yıkılıp yerine Sovyet Rusya'nın kurulduğunu ve Sovyet Rusya'nın ilk olarak gizli antlaşmayı dünyaya duyurup Brest-Litovski'yi imzaladığını unutmuyoruz. Direkt bilgi olarak ki e, Sovyet Rusya'da ilk önce Lenin dönemi N E P, sonra ise Stalin dönemi kolektifleşme anlayışının olduğunu unutmuyoruz. Ve bu arada arkadaşlar e, Basmacı Harekatı nedir? Korbaşı Harekatı, Enver Paşa, Zeki Velidi Togan ve çok ünlü Türkçülerimiz İsmail Gaspıralı, Yusuf Akçura, üç tarzı siyaseti asla unutmuyoruz. Zeki Velidi Togan, arkadaşlar Enver Paşa'yı zaten biliyoruz. Mehmet Emin e, Resulzade, ayrıca bunun dışında işte e, Mehmet Emin Yurdakul. Bak Türk Ocakları bunlar. Ondan sonra e, Türk Yurdu Dergisi, Ziya Gökalp, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Ben şeyde anlatmıştım size bunu, Türkçülük hakkında. Bunları unutmuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi Orta Doğu'da manda rejiminin kurulması. Manda ve himaye dediğim şey bir ulusun başka devletin himayesinde varlığını devam ettirmesi ki bu manda rejimi daha çok Orta Doğu'da uygulanmış bir sistemdir. O zaman Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sömürgecilik manda anlayışıyla devam etmiştir. Önceden işgalle sömürgecilik vardı. Şimdi koruma bahanesiyle sömürgecilik ortaya çıktı. Arkadaşlar şöyle baktığınızda Orta Doğu dediğimiz yer geniş anlamda şu coğrafya, dar anlamda Türkiye, Irak, Suriye, İran, Arabistan, Mısır. Biraz daha genişletirsiniz Afganistan, Pakistan, Kuzey Afrika'yı da alıyor bünyesine. Bu coğrafyada Avrupalı devletlerin bir sömürgecilik hareketi vardır ki bu manda ve himaye düşüncesi e, Paris Barış Konferansı ile hayat bulmuş bir düşüncedir. Paris Barış Konferansı ile Sanremo Konferansı ile Orta Doğu, İngiltere, Fransa arasında paylaşılmış ve buralarda kurulan hükümetleri oraları koruma bahanesiyle İngiltere, Fransa yönetmiş. Buna da manda ve himaye denilmiş. Tamam, çağdaş sömürgecilik ki bugün de devam ediyor. Şimdi burada iki antlaşmayı bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunlardan birisi Sykes-Picot, gerisi, diğeri ise McMahon Antlaşması. Şu McMahon Antlaşması ile İngilizler ki İngilizlerle Araplar arasında, Şerif Hüseyin arasında yapılan antlaşma. Arkadaşlar Bu antlaşma ile e, Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırttı. Onlara İngiltere devlet vaat etti. Dedi ki eğer siz burada bize destek verirseniz bu coğrafyada size bir devlet kuracağız dedi ki bu antlaşma hatırlayın ümmetçilik anlayışını tamamen bitiren bir antlaşma oldu. İkincisi Sykes-Picot Antlaşması. Bu antlaşma İngiltere, Fransa, Rusya arasında imzalandı. Bu antlaşma ile ki önceden Rusya ile imzalanmıştı bazı antlaşmalar. Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, İstanbul Rusya'ya bırakıldı. Ki hatırlayın Petrograd ve İstanbul'da zaten bırakılmıştı. Adana, Antakya bölgesi, Suriye kıyıları, Lübnan Fransa'ya bırakıldı. Gördünüz mü yavaş yavaş manda geliyor. Musul hariç olmak üzere Irak toprakları İngiltere'ye bırakıldı. Filistin'de arkadaşlar böyle özerk bir yönetimin kurulmasına karar verildi ama Rusya'da devrim olunca Rusya buradan çekildi ve bu antlaşmaları dünyaya duyurdu. Şimdi burada bir de Balfour Deklarasyonu var. Balfour Deklarasyonu bin dokuz yüz on yedide İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour'un yayınladığı bir deklarasyondur. Bu deklarasyon Filistin topraklarında bir İsrail devletinin kurulmasını gündeme taşımış olan bir deklarasyondur arkadaşlar. Önemli bir olaydır bu. Ki İngiltere'nin zihniyetini ortaya koymuş. Amerika buna destek vermiştir ki bu İsrail devleti bin dokuz yüz kırk sekizde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulacaktır. O zaman Birinci Dünya Savaşı'nda yayınlanan Balfour Deklarasyonu ne olduğunu unutmuyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Ki Sykes-Picot ve McMahon'ı zaten söylemiştik. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Paris Barış Konferansı'nda Manda ve Himaye fikri resmen benimsendi. Arkadaşlar Sanremo Konferansı, Sevr'i hazırlayacakları Sanremo Konferansı'nda Şark sorunu bitirdiler, Osmanlı'yı parçaladılar, paylaştılar, Manda Himaye uyguladılar. Şimdi Irak'ın durumu ne oldu? Irak İngiltere'ye bırakıldı, İngiliz mandasına bırakıldı. İngiltere orayı uzun bir süre sömürdü. Ve yani Milletler Cemiyeti'ne de Irak üye oldu. Mısır'ı yine İngiltere sömürdü. İngiltere hatırlayın Mısır'ı bin sekiz yüz seksen ikide işgal etmişti. bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Almanya safında savaşa girince e, tamamen kendisinde olduğunu duyurdu. Arkadaşlar Lozan Antlaşması'yla da zaten biz İngiliz, e, İngiltere'nin İngiltere işgalinde olduğunu kabul ettik. Arkadaşlar e, daha sonra da bu da Milletler Cemiyeti'nin üye oldu ki Milletler Cemiyeti de biliyorsunuz İngiliz mandasının resmi görüntüsünden öteye gitmedi. E, Arabistan Devleti ki ilk önce Şerif Hüseyin'e böyle bir sözü verdiler. Sonra Şerif Hüseyin'e de bir kazık attılar. Arkadaşlar e, Suudilere Arap topraklarını teslim ettiler. Yani Arapları birbirine düşür, böl parçala yut taktiği tam bir manda himaye, emperyalizm, sömürgecilik düşündüğü ürünüdür bunların hepsi. Bugün de devam ediyor yani. Aslında bildiğimiz şeylerdir bunlar.
Ürdün Fransız mandasına bırakıldı. Filistin'de Balfour Deklarasyonu ile bir Yahudi devletinin kurulması kararı alınmıştı ki bu Yahudi devleti, yani İsrail devleti bin dokuz yüz kırk sekizde arkadaşlar kuruldu. Yemen'de İngiliz mandaterliğine bırakılmıştı ama Yemen böyle elde tutulacak gibi değil. Çöl orası, çok ciddi, ciddi direnişle İngiltere karşılaştı. Ben burada neyi anlatmaya çalıştım? Nerede kimin mandaterliği var onu göstermeye çalıştım. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi modern Karadeniz hava hakimiyet teorilerine bakalım. Kimler ortaya atmış? Zaten bu teorilerin amacı dünya egemenliğidir. Bu da çağdaş sömürgecilik anlayışından öteye gitmez. E, hava hakimiyet teorisi, şey, kara hakimiyet teorisini arkadaşlar J. Mackinder diye bir adam ortaya atmış. Ne diyor? Karalara hakim olan dünyaya hakim olur. Oysa ki kara gücü şurası. Yani Avrupa'nın kuzeyi, tamam mı? Deniz hakimiyet teorisinde Deir Mehen diye bir adam ortaya atmış. Dünya egemenliğinin anahtarı deniz yollarıdır. Dikkat ederseniz o biraz daha geniş. Doğru mu? Bakın her tarafı elde tutuyorsun şurada. Ee, arkadaşlar Harry Saçaklin diye bir adam da hava hakimiyet teorisini ortaya atmış. Demiş ki havaya hükmeden tüm milletlere hükmeder ki bence en doğrusu da bu. Günümüzde havaya hükmeden her yere hükmediyor. Amerika yirmi bin kilometre öteden geliyor Suriye'ye müdahale ediyor. Irak'a müdahale ediyor. Gidiyor öbür taraftan Kore'ye müdahale ediyor. İstediğini yapıyor. Neyle yapıyor bunu? Hava hakimiyetiyle gerçekleştiriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geliştirilen hava hakimiyet teori hava gücünün kara ve deniz gücünden üstün. Bak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Onları kuşatan ayrıca bu iki gücün etkisinde olduğu kadar onları etkisi altına alan bir güç olduğu esasına dayanır. Teorinin temel felsefesini havaya hükmeden bir millet dünyaya hükmeder. Bu sebeple havacılıkta üstün olmak gerekir ki biliyorsunuz artık uzay yarışları vardır günümüzde. Burada arkadaşlar felsefesine bakın. Yani şu isimler çok sorulacağını zannetmiyorum ama felsefesi belki sorulabilir. İkinci Dünya Savaşı'nda gitti adam Nagasaki'ye, Hiroşima iki tane atom bombasını indirdi. Japonya'yı bitirdi. İşte hava hakimiyeti böyle bir şey. Burada bırakıyoruz.